Karşılandı bu top Şerif. Çok iyi pas sağ tarafa. Hakan karşı karşıya çataldan dön. Şimdi sağ kanada Zafer Şerif'le birebir kaldı. Zafer geçti rakibini. Zafer'in şutu kaleci. Zafer sağ taraftan koptu geliyor. Zafer iki arkadaşı var içeride. Göker bıraktı Zafer'e. Zafer tekrar Göker topu ala. Eray. Göker topukla Volkan'a. Tekrar Göker karşı karşıya Göker. Göker vurdu kaleci. Tekrar Murat. İbrahim sağ tarafa Hakan'a doğru. Hakan. İyi bir pas. İbrahim kaleciyi karşısına aldı. Kaleyi de aldı. İbrahim'in şutu az farkla dışarıya. Uzaklardan bir deneme az farkla dışarıya. İbrahim. Bir çalım. Son çizgiyi bir çalım daha. Bir çalım daha. İçeriye müthiş çalımlarla girildi. Şerif. Bir şut Şerif'ten. İkinci yarı için tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Bir top kaybı olabilirdi ama son anda Sinan. Bu arada top kaybı geldi Zafer. Zafer verdi pasını. Ceza alanı içinde Volkan'ın şutu topu ağlarda. Emre ceza alanı içine doğru uzun bir top sekti topu ağlarda. Emre. Top bir o tarafta bir bu tarafta, bir anda Furkan'ın önünde kaldı. Furkan var. İbrahim vurdu savunma, sekti Hakan. Hakan'dan da sekti. Bir türlü iki takım da topa sahip olamıyor. Furkan vurdu az farkla dışarıya. Sol kanada doğru Sinan'a. İyi bir pas. Sinan. Şimdi Furkan. Ceza alanında bir vuruş İbrahim'den. Havelsan etkili geldi. Golü bulamadı bu arada, baskı devam ediyor. İbrahim açıkta kalan top. Karar Furkan'la karşı karşıya. Furkan istediği gibi kontrol edemedi. Net bir fırsat olabilirdi Furkan için. Eray orada. İkili mücadele Şerif kazandı. Şerif baktı kaleye, verdi sağına. İbrahim vurdu topu ağlarda. İbrahim.